Fransa'nın Châteauroux kentinde düzenlenen ateşli silahlar ve plak atışları Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazanan Kahramanmaraşlı sporcular Muhammed Seyhun Kaya ve Ali Can Arabacı davul zurnayla karşılandı.
Bayrağımızı göndere çekmek çok tarif edilemez bir duyguydu. Bizim için çok e, inanılmaz gurur verici bir andı. Hani elimizden geldiğince çalıştık bunun için ve sonunda bayrağımızı göndere çektik. Bunun için gururluyuz, mutluyuz. Arkamızda ailemizin desteği olmasaydı ve kulübümüzün desteği olmasaydı yapamazdık. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Hani beklemiyordum böyle kalabalık olacağını. Hani sadece aile üyelerinin karşılayacağını düşünüyordum. Böyle bir karşılama beklemiyordum açıkçası. Bu da çok güzel oldu. Da yani gururlandım açıkçası.
Avrupa'da, dünyada İslam oyunlarında birkaç tane madalyam var. Burada da e, gençler yarışmamı bir solo bir de takım arkadaşlarımla beraber iki altın madalyayla kapatmış bulunmaktayım. E, hayırlısı inşallah büyüklere diyelim. Yurt dışında da bayrağımızı, ülkemizi, şehrimizi temsil etmek, e, madalyalı şehrin madalyalı çocukları olmak, bu gurur bize düşer yani. Vallahi çok sevindik, çok mutlu olduk. Yani kolay kolay göremeyeceğimiz şeyler bunların hepsi. Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.